Hakkari'nin Yüksekova ilçesine dört yıl önce bir evin bacasına yuva yaparak yaz kış göç etmeyen leylek köyün maskotu oldu. Sonbaharda göçmen kuşların gitmesine rağmen köyü terk etmeyen leyleğe köylüler gözü gibi bakıyor.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesine dört yıl önce bir evin bacasına yuva yaparak yaz kış göç etmeyen leylek köyün maskotu oldu.
Tony, Tony noştun.
Baxudi Baxudi badai haca.
dört yıl önce ilçenin Akalın köyüne göçle gelen leylek, Bahadin Akış adlı vatandaşın evinin bacasına yuva yaptı.
Haydi. Bu leylek dört senedir buradadır. Hele balıkla yiyor. Hele hamsi olmasa o diğer balıklar yemiyor. Çünkü büyüktür. Hamsiler yiyor. Dört senedir.
Çok güzel. Dört sene oluyor.
Ha dört senedir ben bakıyorum. Yazına kadar ben bakıyorum. Onun yeri temizliyorum. Her kar yağdığı zaman ben oraya gidiyorum. Yeri temizliyorum ben.
Balıkları nasıl veriyorsunuz?
Balıklar onlar poşetle götürüyorum, onların yuvasına bırakıyorum. Zaten bu köyü hepsi seviyorlar. Hepsi telefonla onlar resmi çekiyorlar, paylaşıyor. E, yabancı geliyorlar, çekiyorlar. Ha, geçen gün e, Yüksekova'dan gelmiştim, onlar da çekmiştir.
Sonbaharda göçmen kuşların gitmesine rağmen köyü terk etmeyen leyleğe köylüler gözü gibi bakıyor. Kar yağışı ve dondurucu soğuğa rağmen bölgeden göç etmeyen leylek, köylüler tarafından çoğu zaman balıkla besleniyor.